İyi seyirler değerli EDESSA T V izleyicileri. Ocak ayının son haftasındaki gündemle karşınızdayım. Ben gazeteci Rauf Maltaş, Şanlıurfa'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizlere aktaracağım. Evet, koronavirüsten ekonomiye, asayişten spora, güncel olaylardan kültür sanata kadar haftanın öne çıkan gelişmeleri şöyle. Evvela koronavirüsle başlıyoruz. Koronavirüs vakaları Türkiye'de yirmi beş bini aştı. Yaklaşık iki buçuk milyon vaka görüldü. Türkiye'de de otuz milyona yakın test uygulandı. Bu da yani her üç kişiden birisi Türkiye'de artık test oldu. Yine e, koronavirüsle tabii aşılama safhasına geçildi. Yaklaşık on gündür süren aşılama döneminde Şanlıurfa'ya İl Sağlık Müdürü otuz bin doz aşının geldiğini bildirmişti. Geçen hafta itibariyle ise aşının hemen hemen yarısı on beş bin civarında kişinin Şanlıurfa'da aşılandığı duyuruldu. Bu rakamlara bakılacak olursa birçok ile göre Şanlıurfa aşılama konusunda biraz daha tereddüt yaşadığı görülüyor. Çoğu ilde e, aşılananların sayısı nüfusa bakıldığında daha fazla olarak dikkat çekiyor. Evet, Şanlıurfa'ya haftaya damgasını vuran Şanlıurfa'daki üç önemli olay ise hiç şüphesiz birincisi siyaset. AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Bahattin Yıldız'ın e, aday olmayacağını açıklamasının ardından siyaset kulisleri hızlandı. Şu anda bir yaklaşık bir ay içerisinde il kongresinin yapılması planlanıyor. Kongre için çok sayıda kişi şu an müracaatta bulunmuş durumda. Aralarında kadınlar da var. Yaklaşık şu ana kadar otuz kişinin AK Parti Şanlıurfa İl Başkanlığı için müracaat ettiği öğrenildi. Bu müracaat edenlerin arasında eski belediye başkanları, eski merkez, aralarında Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Nihat Çiftçi, eski belediye başkanı Fevzi Demirkol, Mehmet Ekinci gibi kişilerin de bulunduğu yaklaşık otuz kişi başvuruda bulundu. Şanlıurfa'da e, AK Parti yeni başkanlığı yaklaşık bir ay içerisinde seçmesi bekleniyor. Bununla ilgili de AK Parti tarafından Şanlıurfa'ya bir heyet gönderildi. Bununla ilgili de mülakatlar devam ediyor. Ee, çok kısa süre içerisinde, birkaç hafta içerisinde başkanın isminin netleşip ve seçimin olması bekleniyor. Öte taraftan e, Şanlıurfa'da haftaya damgasını vuran ne yazık ki üzücü bir olay yaşandı. Suruç ilçesinde tüp patlaması sonucu bir uzman çavuş ile dört aylık bebeği hayatını kaybetti. Eşi ve bir kız çocuğu ise yaralandı. Çorumlu olan uzman çavuş memleketinde toprağa verildi. Evet, geçen hafta ise Şanlıurfa'ya bir e, kar sürpriziyle karşı karşıya kaldı. Şanlıurfa adeta beyaza büründü. Tarihi Balıklıgöl yerleşkesi, Göbekli Tepe beyaz örtüsüyle kartpostallık görüntüler oluşturdu. Çocuklar dışarıya çıkıp kartopu keyfi yaşadı. Ekonomideki başlıklara bakacak olursak Şanlıurfa'daki su deposu ve Şanlıurfa tarımının adeta sigortası olan Atatürk Barajı elektrik üretimiyle de ülke ekonomisine ciddi manada katkı sunuyor. Yaklaşık yedi milyar kilowatt saati aşan bir enerji üretimi yapan baraj yalnız sadece tek başına iki milyon kişinin enerji ihtiyacını karşılayabiliyor. Şanlıurfa'nın da nüfusunu baz aldığımızda aslında Şanlıurfa'nın da tek başına enerji ihtiyacını karşılayabilecek kapasitedeki bir barajdan bahsediyoruz. Baraj zaten kendisini ilk beş yılda amorti etmişti. Şu ana kadar beş kez amorti etti. altıncı kez amorti etmesi bekleniyor. Gerçekten Şanlıurfa'ya yapılan en devasal yatırımın başında Atatürk Barajı geliyor. Atatürk Barajı'nın ekonomiye, tarıma ve turizme katkısı artarak devam ediyor. Evet, geçen hafta iki bin yirmiye ilişkin konut istatistikleri açıklandı. Konut istatistiklerine göre Türkiye'de en çok konutun satıldığı il ve ilçeler belirlendi. Bu anlamda Karaköprü ilçesi Türkiye'de en çok konut satışının yapıldığı ilçelerin başında geldi. İlk on ilçe arasında gösteriliyor. Karaköprü'de sadece iki bin yirmi yılında on bini aşkın konut satılışı yapılmış. Dolayısıyla diğer Haliliye ve Eyyubiye ilçelerinde ise çok çok daha az rakamlar, bin üç yüz civarında bir konut satışı hem Haliliye'de hem Eyyubiye'de görüldü. Yine e, Şanlıurfa'nın devasal tarım çiftliklerinden Tigem'de, Ceylanpınar Tigem'de yaklaşık yüz bin hayvandan seksen ton süt günlük elde ediliyor. E, üst düzey modern tarım sistemlerinin uygulandığı işletmede verim ve hayvanların kıymeti her geçen gün artıyor. Şanlıurfa'da Bir çağrı merkezi açılması planlanıyor. Bu çağrı merkezinde de iki bin kişiye istihdam verilmesi planlanıyor. Evet, iki bin yirmiye ilişkin mercimek üretim raporları da açıklandı. Türkiye'nin toplam üç yüz bin ton civarında kırmızı mercimek üretimi yapıldığı belirtildi. Şanlıurfa ise doksan bin ton üretimle ülkenin mer-, kırmızı mercimek ihtiyacının üçte birini tek başına karşılamasıyla dikkat çekti. Türkiye genelinde de Şanlıurfa ikinci sırada, Diyarbakır tabii bu anlamda yüz bin ton üretimle ilk sırada yer alıyor. Şanlıurfa ise doksan bin ton üretimle ikinci sırada yer alıyor. Şanlıurfa Valisi Abdullah Er'in iki bin yirmi bir yılı yatırım programına ilişkin bir bas, bir toplantı düzenledi. Toplantıda Şanlıurfa'ya iki bin yirmi bir yılı içerisinde yedi milyar liranın üzerinde bir yatırımın planlandığını duyurdu. Asayişteki olaylara bakacak olursak Şanlıurfa'da geçen hafta beş ayrı trafik kazası yaşandı. üç kişi öldü, on altı kişi de yaralandı. Evet, iki bin yirmiye ilişkin bir ilginç istatistik daha yayınlandı. Şanlıurfa'da iki bin yirmi yılında elli dokuz kişi ateşli silahla vurularak öldü. iki yüz on beş kişi ise yaralandı. Bunlar tabii ki basına yansıyan olaylar. Bu olaylara baktığımızda her beş olaydan birisinde Şanlıurfa'da can kaybının yaşandığı dikkat çekti. Evet, Şanlıurfa Emniyeti'nin operasyonları devam ediyor. Gerek silah, gerek terör, gerekse uyuşturucu ekipleri operasyonlar düzenledi. Silah kaçakçılığı operasyonunda yedi kişi gözaltına alıp tutuklandı. Terör örgütü propagandası yapan dokuz kişi yakalanarak tutuklandı. Uyuşturucu ticareti yaptığı belirlenen dokuz kişi ise gözaltına alındıktan sonra çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklandı. Evet, Şanlıurfa sallanmaya devam ediyor. Merkez üssü Karaköprü olan Şanlıurfa'da üç ayrı deprem peş peşe yaşandı. Ee, Şanlıurfa'da hafta sonları uygulanan koronavirüs tedbirleri kapsamında cezalar yazılmaya devam ediyor. Ortalama iki yüz elli üç yüz kişi her hafta bütün ikazlara rağmen koronavirüs tedbirlerini ihlalden ceza yiyor. Evet, Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetim Ekipleri ise geçen yıl iki yüz elli bin araçta trafik denetimi gerçekleştirdi.
E, sobadan sızan gazdan e, bir yaşlı çift ile torunları hayatını kaybetti. Şanlıurfa merkezde Eyyubiye'de olan bir olaydı. Siverek'te olan bir e, karbon monoksit gazı zehirlenmesinde ise ahırdaki beş inek telef oldu. Evde kimsenin olmayışı facianın önüne geçti. Kültür sanattaki gelişmelere bakacak olursak, Şanlıurfalı ünlü Gazalhan Kazancı Bedih vefatının on yedinci yılında mezar başında anıldı. Evet, e, Şanlıurfa'nın coğrafi işaretli tescil ürünleriyle de dikkati çeken bir ilimiz var. İlimiz durumunda Şanlıurfa Türkiye'de en çok tescilli olan dört il arasında bulunuyor. Diğer iller ise bilindiği üzere birincisi Antep, daha sonra Şanlıurfa, ardından İzmir ve dikkat çekici bir ilimiz olan Kastamonu da e, coğrafi tescilli en fazla olan dört il olarak ortaya çıktı. Akçakale ilçesinde Suriye'den geçirilen bir, bir otomobilin kaputunun arasına sıkıştırılan, ağızları bantlanan dört kuzu vardı. Bu gerçekten içler acısı bir durumdu. Türkiye'de de yoğun gündem oldu. Burada X-ray cihazlarının önemi bir kez daha ortaya çıktı. Şanlıurfa'da yine husumetli aileler barıştırıldı. Yaklaşık yüz yıldır süren husumetli aileler e, düzenlenen törenle barıştırıldı. Yine Bozova'da da bir barış töreni geçtiğimiz hafta içerisinde düzenlendi. Evet, buradaki gelişmelere bakacak olursak e, temsilcilerimiz erteleme maçlarına çıktı. Şanlıurfa Spor deplasmanda Afyonspor'la oynadığı karşılaşmayı üç sıfır kaybetti. E, Halil voleyboldaki temsilcimiz Haliliye Belediyespor ise e, lig lideri Altekma ile sahasında karşılaştı. Bu maçı da temsilcimiz üç sıfır kaybetti. Öte yandan profesyonel liglerdeki bir diğer temsilcimiz olan Karaköprü Belediyespor ise beş futbolcu transfer ederek kadrosunu güçlendirdi. Evet, Şanlıurfa'dan bu hafta sonuna doğru yağmur bekleniyor. Bu pazartesiden çarşambaya kadar güneşli bir hava beklenen kentimizde uzun süre hasret kalınan yağışlar bekleniyor. Öte yandan düşen yağışlar ise GAP çiftçisini sevindirdi. Evet, Şanlıurfa bu haftalık aktaracaklarımız bu kadar. Sözü yayına bırakıyoruz. İyi günler, sağlıklı günler diliyoruz.